Merhabalar, ben Yasemin. Eee, bu sene rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümünden mezun oldum. Eee, şu an atama beklediğim bir süreçteyim ve bu süreçte Y D S'ye hazırlanmaya karar verdim. Eee, Ankara Dil Akademisi'yle tanışmam ise eniştem vasıtasıyla oldu aslında. İlk olarak o kayıt oldu ve sonrasında bana tavsiyesi üzerine ben de ileri seviye kayıttan programına, eee, kayıt oldum. Eee, ilk sınavıma Ekim ayında, eee, girdim. Ekim ayındaki yazılı Y D S'ye girdim. Eee, bu sınavdan elli üç puan elde ettim. Eee, ardından bir üç hafta kadar sonraki E Y D S'ye, Kasım ayındaki E Y D S'ye başvurdum. Eee, o sınava kadar açıkçası çok büyük bir ilerleme kat edememiştim konularda. Eee, fakat, eee, o sınava başvurmamın sebebi aslında biraz da E Y D S ortamını deneyimlemekti. Eee, bu sınavdan da elli yedi puan elde ettim. Ardından, eee, daha ciddi bir çalışma temposuna başladım, eee, o süreçte, eee, ve Ocak ayındaki E Y D S'de doksan puana ulaştım. Açıkçası doksan puan hem benim beklentimin hem de hedeflerimin çok üzerinde bir puandı. Eee, bu yüzden, eee, çok mutlu oldum. Eee, bu çalışma temposundan birazcık bahsedecek olursam ise, eee, açıkçası İngilizceye karşı hep ilgim vardı. Eee, bu yüzden bir miktar temelimin olduğunu söyleyebilirim. Eee, fakat, eee, gerçekten çok, eee, düzenli bir şekilde çalıştım, eee, üç ay boyunca. Eee, ilk başlarda, emm, daha çok iki ders videosu izledim. Eee, buralarda biraz daha hızlı ilerledim. Eee, sonrasında ise tabii ki bilmediğim konulara geldikçe, eee, biraz daha hızımı düşürdüm. Eee, günde bir ders videosu izledim. Eee, ardından, eee, tabii ki bu birazcık değişkenlik gösterdi ama genellikle, eee, bir kelime videosu, eee, okuma parçaları, işte kendi yaptığım okumalar, eee, düzenli kelime notu çıkartmak ve bunları tekrar etmek şeklinde ilerledim genellikle. Eee, ve, eee, tüm konularda, eee, bir ters konusunda, bir bağlaçlar konusunda, eee, bunların kısa kısa notunu da çıkartarak ilerledim, eee, açıkçası. Önemli olan noktalarını yazdım. Eee, bağlaçların biraz daha detaylı notunu tuttuğumu söyleyebilirim mesela. Eee, kendi anlama şeklime göre biraz daha yorumlayarak, notlarını çıkartarak ilerledim. Ve bunların da düzenli bir şekilde tekrarını yapmaya çok önem gösterdim. Emm, sonrasında, eee, kelime tekrarı özellikle çok, eee, ağırlık verdiğim bir konuydu. Eee, bu kelimeleri metin içinde okumak, eee, özellikle kafamda yerleşmesinde, eee, çok büyük bir etken oldu. Ümit hocamızın da sürekli vurguladığı bir noktaydı bu. Kelimeleri metin içinde okuyun, eee, metin içinde okuyun gibi. Eee, gerçekten sürekli okuma yapmak ve sürekli tekrar yapmak, eee, bazı artık kalıpların kafamda yerleşmesini sağladı. Eee, ardından, eee, böyle çok karıştırdığım kelimeleri, eee, phrasal verb'leri, eee, sürekli hatırlayamadığım kelimeler oluyordu bazen veya karıştırdığım. Eee, bunların ise kısa kısa ses kayıtlarını aldım kendim ve, eee, yaptığım yolculuklar sırasında bir yandan da hep bu ses kayıtlarını dinledim. Eee, bence bunun da, eee, çok büyük etkisi oldu.
Eee, açıkçası genel anlamda, eee, hocalarımızın yönergesi dışında hiçbir şey yapmadığımı söyleyebilirim. Yani sadece dersleri takip ettim. Eee, sadece Ankara Dil Akademisi'nin kaynaklarından çalıştım. Eee, hep bu şekilde ilerledim. Sadece kendi çalışma metoduma, birazcık kendi anlama, eee, düzeyime göre, eee, işte notlar çıkartarak, ses kayıtları alarak birazcık kendime göre bu öğrenme biçimini yorumladım aslında. Eee, bu süreç, eee, üç ay kadar sürdü ve dolu dolu geçti. Eee, yani yaklaşık günde altı yedi saatimi ayırdığım bir süreçti aslında. Eee, tabii ki bu kadar, eee, süre ayırabilmemin sebebi, eee, yeni mezun olmuş olmam ve beni şu an oyalayacak başka bir faktörün olmamış olmasıydı. Eee, ki bu seneyi de kendi gelecek planımda sadece sınavlara ayırmak için planlamıştım. Eee, bu yüzden, eee, büyük, eee, zamanlar ayırarak ilerledim aslında. Eee, tabii ki hepimizin, eee, şartları bu konuda eşit değil. Eee, o yüzden, eee, daha az vakit ayıranlar, eee, olacaktır. Bu kadar vakit ayıramayanlar olacaktır. Eee, ama bence buradaki kilit noktanın, eee, çok vakit ayırmaktan çok sürekli tekrar ve düzenli çalışmaktan geçtiğini düşünüyorum. Eee, düzenli bir tempo oturtulduğu sürece, eee, bence, eee, çok güzel bir şekilde ilerliyor her şey. Eee, kafanızda her şey çok daha net bir şekilde ilerliyor. Eee, özellikle, eee, sınava, eee, son yirmi gün, eee, denemelere çok ağırlık verdim. Eee, her gün mutlaka bir deneme çözdüm ve, eee, bu denemelerin de çözüm videosunu izledim. Eee, özellikle paragraf, yani soruların tamamını cevaplamış olsam bile o paragraf çevirilerini mutlaka dinledim. Eee, artık bir süre sonra hocalarımızın söylediği çevirilerde boğulmamak olsun, yanlış cevabı, cevabı eleyerek doğru cevaba gitmek konusu olsun. Eee, böyle soruları çözerken hep bu çözüm stratejilerini bir yandan, eee, kafamda, arka planda hep duymamı, eee, ve bu şekilde soruları çözmemi sağladı ve, eee, açıkçası bana da çok büyük bir hız kazandırdı. Eee, tabii ki sınava, eee, çok büyük bir motivasyonla girdim. Çünkü, eee, hocalarımızın emeğiyle ve desteğiyle, eee, bu noktaya kadar geldiğimi söyleyebilirim. Eee, o yüzden, eee, bence, eee, bütün, eee, arkadaşlarım da aynı başarıya ulaşacaktır diye düşünüyorum. Eee, buradan hocalarımıza tekrar çok teşekkür ediyorum tüm emekleri için. Eee, ve, eee, diğer arkadaşlarımızın da hedefledikleri puanlara ulaşabilmesini diliyorum. Teşekkür ederim.